elli yıl aşkın bir süredir nerede bir etkinlik varsa biz oradayız. Devlet organizasyonları, konserler, ürün lansmanları, kongreler, mitingler, bayi toplantıları, defileler, açılış ve temel atma törenleri, ödül törenleri, düğünler ve daha niceleri. Sahip olduğumuz ses, ışık ve görüntü sistemleriyle her organizasyonun temel taşı, etkinliklerin vazgeçilmez bir unsuruyuz. Sektöre hizmet veren paydaşlarımızı buluşturma arzusuyla kurduğumuz derneğimizde sektör sorunlarına kalıcı çözümler üretebiliyor, sürdürülebilirliğimizi sağlıyor, nitelikli elemanlarla kaliteli hizmetin yolunu açarken sektöre hizmet eden üyelerimizin birlikte daha güçlü olmasını sağlıyoruz. Ülkemizin dört bir yanına dağılmış binlerce üyemizle gece gündüz demeden çalışıyor, üretiyor, istihdam ve katma değer yaratıyoruz. Aynı sektörde olduğumuz uluslararası birçok firmayla yarışırken karşımıza çıkan zorluklar karşısında asla yılmıyoruz. En yeni teknolojileri takip ediyor ve projelerimize uyguluyoruz. Sahip olduğumuz üstün hizmet kalitesiyle sadece ülkemiz sınırları içinde değil, Türk Cumhuriyetleri gibi birçok ülkede de dev projelere imza atıyor, ülkemizi gururlandırıyoruz. Tetsed olarak tüm dünyada teknolojik yeniliğin ve gelişimin göstergelerinden biri olan iş kolumuzun ülkemizdeki temsilcisi olma gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Her geçen gün daha çok büyüyen sektörümüzü güvenli ve sürdürülebilir bir şekilde yarınlara taşımanın heyecanı içerisindeyiz. Tetsed çatısı altında sektörümüze hep beraber sahip çıkıyor ve birlikte güçleniyoruz.